Evin yanında dolaşan yavrulardan bir tanesini görebiliyorum şu an. Duygu halim aynen şöyle. Sanki hani bir sevgiliyle güzel bir ilişki kurarsınız, bir bağ kurarsınız. Onunla o bağı yakaladıktan sonra kısa bir süre ayrılırsınız da özlersiniz ya. Şu an yeniden bir o sevgiliyle buluşuyor gibi hissediyorum kendimi. Sabırsızlanıyorum oraya varmak için. Hemen gidiyorum. Muhsin kuzineyi yakmış, meşenin kokusu geliyor buraya. Sonbaharın şu renklerine bayılıyorum. Oradaki dağ kavakları, kayınlar, köknar ağaçları, sarı çamlar inanılmaz güzel. Bir ıslık çalayım bakalım çıkacak var mı? Hey, beni gören ilk gölge. Gel! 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 Oh, gel! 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 Gelin bakayım buraya. Gel! Gel yavaş yavaş. Benim size. Gel! Gelin buraya. Allah'ım size. Gel! Hadi gel! Hadi gel! Gelin buraya. Gel. Gel. Şşt, şşt. <laughs> Gel Muhsin. Gel buraya. Gel. Gelin buraya. Buraya gelin. Gelin. <laughs> Gelin bakayım buraya. Gelin. Gel. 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 Ne haber Muhsin?
Ya hoş geldiniz. Nasılsın?
Nasıl? İyi, sen nasılsın?
Sağ olun.
<laughs> <laughs> İyiyim, sen nasılsın?
İyisiniz. Sağ ol abi.
Hadi bir güreşelim.
Güzel.
<laughs> Bunlar ne ya? Gel, gel. Gelin buraya. Gelin bakayım ben. Gelin. Yanıma gel, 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 gel. Nasıl sana alışmış bunlar? Ha, ha, oo, gelin bakayım buraya. Gel, gel, gel. Sen, sen kimin yavrususun? Gölgenin mi? Ha? Gel, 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 gel. Oo. Tipe bak, tipe, tipe. Tipe bak, tipe. Tipe bak, tipe. Tipe bak, tipe, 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 tipe. Tipe, tipe, tipe. Oh. Sen, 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 sen. Gel, gel, gel. Bak, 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 bak. Bak, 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 abisi bak. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Birlikte yaşadığınız canlıların yanı başınızda aile olup çoğaldıklarını görmek insana yaşam enerjisi veriyor. İnsan kendini daha bir güçlü hissediyor. Doğanın duygusal yararlar sağlamasının nedenlerinden biri, yeşil alanların toplumsal etkileşimi teşvik etmesi ve böylece toplumsal desteği artırması olabilir. Bunu destekleyen bir çalışmayı sizinle paylaşmak istiyorum. Açık hava mekanlarına erişimi olan yerlerde yaşayan insanların, trafik nedeniyle dışarıya erişimi kısıtlı olanlara göre iki kat daha fazla arkadaşları olduğunu gösteriyor. Toplum sağlığına hizmet etmek bile doğanın asli işi gibi görülebilir aslında. Ne güzel.